Merhaba değerli izleyicilerim. Bu akşam da yine İsra Suresi'ndeyiz. İsra Suresinin yirmi üçüncü ayetini ele alacağız ve bir sonraki yirmi dördüncü ayet de devreye girecek tahmin ediyorum. Şimdi bütün kutsal kitaplarda var olan, bütün peygamberlerin kitaplarında var olan bir konuyu, evrensel bir konuyu. Zaten Kur'an-ı Kerim'in ele aldığı her şey, her konu evrensel konular. Ee, ama bu konu çok öne çıkıyor. Ee, nedir bu konu? Anne baba ya ihsan diye. Mesela Bakara suresinin seksen üçüncü ayetinde Yüce Allah Tevrat'ta da aynı konuyu koymuş. Yani bu, bu ayetin yirmi üçüncü ayetin konusunu oraya da kısa bir şekilde koymuş. Demiş ki وَاِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي İsrail'e İsrail oğullarından misak aldık. Bir anlaşma yaptık diyor Allah-u Teala. Söz aldım diyor. La ta'budûne illallâhe. Allah'tan başkasına kulluk yapmayacaksınız. Yani şirk koşmayacaksınız. La ve bil valideyni ihsana. Ve anne babaya ihsan edeceksiniz. İhsan. Ne demek ihsan? Orada bunu açıklamıyor. Burada açıklıyor. İhsanın ne olduğunu burada açıklıyor. Ama o ayete niye gittim diye sorarsanız, o ayete şundan gittim. Kur'an'dan evvelki vahiylerde de bu emrin, anne babaya ihsanın, anne babaya iyiliğin e, ilke olarak konduğu, Allah'ın bir emri olarak o vahiylerde de olduğunu göstermek için.
Oraya gittim. Ha, bu başka ayetlerde de var. Mesela örneğin Lokman suresinde ve vassaynel insane bi valideyhi ihsana. Ahkaf suresinin on beşinci ayetinde var. Ve vassaynel insane bi valideyhi husna. Orada da tavsiye ettik diyor insanoğluna. Yani Kur'an-ı Kerim'de birden fazla ayetlerde bu geçiyor. Fakat aynı zamanda diğer vahiylerde olduğunu da gösteren ayetler vardır bu. Çünkü anne babalık Hazreti Muhammed'den sonra olmuyor. Hazreti Muhammed'den önce de anne babalık var. Ta ilk insana gittiğin zaman orada başlıyor çocuk, evlat, anne baba kavramı oradan başlıyor. Yani anne baba kavramı insanlık kadar eski bir kavram. Ve onun için anne baba ile çocuklar arasındaki ilişki sistemi ta ilk insandan bu yana kıyamete kadar devam edecek. Şimdi bu seksen üçüncü ayette ihsan dedi. on beşinci ayette Ahkaf'ta husna dedi. Aynı şekilde Lokman suresinde söyledi. Aynı şekilde Ankebut suresinde de yer alır bu. Şimdi dolayısıyla bak kaç tane ayet size saydım. Fakat oralarda ihsanın ne olduğu anlatılmaz. Burada anlatılıyor. Şimdi ben ayete bir mana vereyim. Yani ben size bir giriş yaptım bu konuyu. Ve gada rabbuke, Rabbin hükmetti. Hükmetti. Emretti yani. Ella ta'budu illa iyyahu. Sadece ve sadece kendisine tapınmayı emretti. Ve bil valideyni ihsana. Anne babaya da ihsanı emretti. Şimdi burada da bu var. O ayetlerde de bu var. Şimdi soruyu soruyoruz. Nedir ihsan? Yani ihsan kelimesinin manası güzellik, iyi davranmak, güzel davranmak manasına geliyor. Anne babaya iyi davranacaksın, güzel davranacaksın. Bunu Allah konu ediniyor. Çünkü yaratanımız tek, doğuranımız da tek.
İki anadan doğmuyoruz. Bir anadan doğuyor. Şimdi bu ihsanın ne olduğunu açıklayacak. İmma yeblughanne indekel kibara ahaduhuma ev kilahuma. Nedir bu anne babaya iyi davranma ne zaman devreye girer? Onlar diyor senin yanında ikisi veya bir tanesi ihtiyarladığı zaman senin evladın anne babaya iyiliği, güzelliği davranması, onlar yaşlandığı zaman, kendi işlerini gördükleri zaman sana ihtiyaçları yok. Kendileri yapar. Ama ihtiyarladığı zaman diyor Allah, senin yanında ikisi veya biri ihtiyarladığı zaman fela tekul lehuma uffin. Üf demeyeceksin. Müthiş. Yani üf anne, of be, yeter demeni kabul etmiyorum diyor Allah. Demeyeceğini emrediyorum. Bana inanıyorsan, ben senin Allah'ınsam bu dediğim yerine getireceksin. Üf yok. Muhteşem. Şimdi bu, yani bu ayetler şimdi bu aile eğitiminde, okul eğitiminde, din dersinde verilmesi lazım. Yani ben buradan geçerken bu ayeti geçemedim mesela. Nasıl geçeceksin? Geçebilir misin yani? Şimdi bu ayet geçilir mi buradan yani? Yani geçebilir misin anne babayı? Şimdi işi nereden alıyor? Allahu Teala en ufak bir şeyden alıyor. Üf üf. Hani biz of anam ya yapma ya falan. Bunu kabul etmiyorum diyor Allahu Teala. Ve la tenherhuma. Onları itmeyeceksin. İtme yok. Şimdi öyle şeyler oluyor ki geliyor bana ki adam babasını evden çıkarıyor. Kendisi gelip oraya oturuyor. İtti babasını işte.
Ve kullehuma kavlen kerima. Onlara tatlı söz söyleyeceksin. Bak şimdi. Sözün tatlısını söyleyeceksin diyor. Hoş söz söyleyeceksin diyor. Gönül alıcı söz söyleyeceksin diyor. Şimdi şunu düşünebiliyor musun? Bu Kur'an-ı Kerim'i nasıl sosyal bir kitap olduğunu, hayatın en ince noktalarına girdiğini anlıyor musunuz? Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i bize anlatmadılar ki. Bizi oyaladılar. İlmihallerle. Şimdi şuna bakın. Anne babayı itmeyeceksin. Üf demeyeceksin. Ve tatlı söz söyleyeceksin. İki tane yasak var. Bir tane emir var. Şey emir, olumlu emir. Yasak, uf demeyeceksin, itmeyeceksin ama tatlı söz söyleyeceksin. Hoş söz söyleyeceksin. Anneye, babaya. İşte ihsan bu. Hani ihsan kavramının içini dolduruyor Allah. Yani o ihsan kavramı nedir ihsan? İyilik yani bu nasıl bir şeydir ya? Ama onun içini dolduruyor şimdi. Bu yetmez diyor Allah-u Teala. Bak. Vehfiz lehuma cenâhad zulli miner rahmeti. Merhametten oluşmuş tevazu kanatlarını onlara gereceksin. Buyur. Buyur şimdi. Var mı böyle bir eğitim? Bu ne demek? Bu şu demek. Tavuk civcivlerini alır kanatlarının altına. Onları korur. Öyle değil mi? Yabancıdan korur. He? Sen de anne babanı aynen o tavuk gibi civcivlerini nasıl kanatlarının altına alırsa sen de öyle alacaksın. Olay bu. Ama o kanatların adı ne biliyor musun? Adı. Merhamet kanadı. Merhametten oluşmuş. Kanadın adını da veriyor.
Merhametten oluşmuş tevazu kanatlarını gereceksin onlara. Muhteşem bir şey yani. Yani bu psikolojik bir muameleyi anlatıyor yani. Kanat dediğin şey, bizim kanadımız yok hoş. Ama o kanat dediğin şey yapacağımız muamele, davranış biçimini anlatıyor. Onlara merhametle davranacaksın, alçak gönüllülükle davranacaksın onlara diyor. İşte senin gönlün onlara kanat olacak. Merhamet dolu gönlün. Muhteşem ya, muhteşem. E bu da yetmez. Ne yapacağız? Ve kur rabbirhamhuma. Sen bana yalvaracaksın. Allah diyor ki bana yalvaracaksın. Nasıl yalvaracağız ya Rabbi? Aha bak onu da söyleyeyim sana. Rabbirhamhuma, o anne babama acı, merhamet et. Kema rabbeyani sagira. Ben çocukken bana nasıl merhametli davrandıysalar, acıdıysalar, hoş davrandıysalar, ya Rabbi sen de onlara öyle davran diye bana dua edeceksin. Muhteşem. Yani burada ihsanı anlatıyor. Yani bir kelimeyi anlatıyor Allah. Evet evet bir kavram. İhsan. Yani güzel, iyi kavram, iyi davran. Ne, nasıl iyi davranacak? İşte onu anlatıyor. Bir kelimeyi kaç dakika oldu? on dört on beş dakika oldu. Anlatıyor Allah. Ben anlatmıyorum. Allah anlatıyor da ben size ulaştırıyorum, manasını veriyorum, ulaştırıyorum. Şimdi burada çok önemli. Kema rabbeyani sagira. Beni merhametle büyüttükleri gibi geçmişini hatırla diyor Allah. İnsana diyor ki çocukluğunu hatırla. O annem baban sana nasıl davrandı? Hastalandığın zaman, ateşlendiğin zaman sabaha kadar uyumadı. Seninle beraber evladıma ne oldu? Seni kaptı götürdü doktorlara, şunlara, bunlara efendim. Elinden geleni her şeyi, yapabileceği her şeyi senin için yapmadı mı? İşte o yılları hatırla. O yıllara dön. Ne olduğuna bak, ne yapacağını anlarsın. Müthiş.
Sesimi yükselttim çünkü anne. Anne babayı konuşuyor. Müthiş. Öyle değil mi? Şimdi bu, bu ihsanın sınırı nedir? Burada yok o. Burada yok. Onun sınırını Lokman suresinde koydu. Bakın. Oraya gidelim. Lokman suresinde nasıl bir sınır koydu oraya? Bak şimdi. Ve in cahedake, bu anne baban seni zorlarsa, ala en tüşrike bi, bana şirk koşmanı zorlarsa, yani annesi babası müşrik, kendisi mümin olan bir çocukla anne baba arasında inanç farklılığından kaynaklanan bir konuyu ele alıyor. Sınırı koyuyor yani. O ihsan nereye kadar uzanıyor? İşte onu koyuyor. Ma leyse leke bihi ilmun. Bilmediğin bir konuda seni zorluyorlar. Bana şirk koşasın diye, müşrik olasın diye. Felâ tudahuma. O konuda onlara itaat etme. O konuda onlara uyma. Ve sahibhuma fid dünya marufa. Fakat sen onlara dünyada gene iyi olarak sahip çıkacaksın. Yine onlara evlatlık yapacaksın. Onları anne baba olarak onlara bakacaksın, yardım edeceksin. Anlıyor musun? Yani müşrik anne baba bile olsa, sen Müslüman olsan, seni bana zorlarlarsa şirk koşmaya, onların dediğini yapma ama yine onlara sahip çıkacaksın. Anne babanın müşrikliği seni enterese etmiyor. Sen evlatlığını yapacaksın. Nokta. Muhteşem. Ya Rabbi, ya bu kadar olur mu yani? Bu ihsanın sınırını böyle annesi babası müşrik olan bile evladı müminse ona yine sahip çıkacak, iyilikle sahip çıkacak, ona gene bakacak, ona gene ihsan edecek. Nasıl olacak bu iş? Bu neden bu kadar yukarıdan tutturdun, sınırı tanımaz hale getirdin bu ihsanı? Cevabı bakın nerededir?
Cevabını veriyor. Niye böyle? Niye böyle yapıyorum ben bu işi? Ve vassaynel insane bi valideyhi. İnsana annesini babasını emrettik. Bak insana diyor. Sadece Müslümanlara, müminlere demiyor. Tüm insanlığa. Tüm insanlığa annesini babasını emrediyoruz. Hamelet niye? Hamelethu ummuhu vehnen ala vehnin. Annesi onu karnında sıkıntılar içerisinde, sancılar içerisinde taşıdı. Ha, ha. Annenizi, babanızı anlayın değerli kardeşlerim. Gebeliğin ne olduğunu, bir çocuğu karnında taşımanın ne olduğunu Kur'an anlatıyor. Ahkaf on beşte de anlatıyor. Burada da anlatıyor. Şimdi işe baksan. Ve fisaluhu fi ameyni. Onun sütten kesimi de iki sene sürdü. Yani iki sene seni emzirdi. Karnında taşıdı. İki sene emzirdi. Enişkurli, bana şükredeceksin diyor Allah. Veli valideyk. Anne babana da şükredeceksin. Bak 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 bak. İleyyel mesir. Dönüş banadır. Soracağım sana ne yaptın annene babana diye. Ha, o seni sancılarla, sıkıntılarla karnında taşıyan ve seni doğduktan sonra iki sene emziren annene nasıl davrandığını sana soracağım. Şimdi bu şeye gidelim. Nedir o? Ahkaf suresine. Ahkaf suresinde on beşinci ayetinde bir fark ortaya yere koyuyor. Şimdi diyor ki ve vassaynel insane bi validey ihsana. İnsana, babasına, annesine, babasına ihsan yapmasını emrettik. Hamelet ummuhu, annesi onu yüklendi, hamile kaldı onu, taşıdı onu. Kürhan ve velahatu kürha. Sancı, sıkıntı üzerine sıkıntı ile e, taşıdı onu. Ve hamluhu ve fisaluhu selâsûne şehra. Onun e, gebeliğiyle onu sütten kesimi otuz ay sürdü. Hatta idâ belaga eşuddehu. Sonra o adam, o delikanlı, o çocuk Ve belâ arba'ine sene, olgunluk yaşına, kırk yaşına ulaşınca şöyle dua eder diyor. Etmesi lazım. Bak şimdi. Burada da duayı koydu. İsra'da da koydu. Burada koydu ama buradaki kısa. Buradakine bak şimdi. Gâle Rabbi diyecek, der, demesi lazım. Evzi'ni, bana nasip eyle. En eşkura ni'metekelleti en'amte aleyye ve ala valideyye. Bana verdiğin nimetlerle anne babama verdiğin nimetlere şükretmeyi bana nasip eyle diye dua eder. Devam ediyor. Ve en a'mele salihan terlahu. Razı olacağın amelleri yapmamı bana nasip eyle. Ve aslih li fi zürriyeti. Zürriyetimi ıslah eyle. Bak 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 bak. Kendi çocuklarını, evlatlarını ıslahını Allah'a, Allah'a yalvararak. İnni tubtu ileyke, ben sana yöneldim. Ve inni minel müslimin, ve ben Müslümanlardanım de. Bu şekilde dua eder diyor, edecek diyor. Şimdi dönelim bizim ayetimize. Çok ilginç bir şey. Bu ayette, yani yirmi üçüncü ayette Allah tevhid inancından sonra anne babayı getirdi. Çok önemli bir şey. Yani namaz falan yok. Oruç yok. Hac yok. Ben hükmettim diyor. Sadece bana kulluk yapmak ve anne babana ihsan. Araya başka bir ibadet yok. Tevhid inancından sonra anne baba geliyor. Şimdi anne babanın makamı annenin yaptıklarından dolayı. Babanın önemi de annenin kocası olmasından kaynaklanıyor. Anlıyor musunuz? Anne çok büyük. Anne anılıyor bak burada. Annenin gebeliği anılıyor Lokman suresinde, Ahkaf suresinde. Ha? Ama baba anılmıyor. Fakat babayı da katıyor orada ve bil valideyni diyor. Anne baba diyor. Baba da Annenin kocası olması nedeniyle ihsana layık. Tabii ki geçimi temin etmesi, evi bakması filan şunlar bunlar ayrı şeyler. Ve gördünüz, üf bile demeyeceksiniz değerli kardeşlerim. Ben siz siz olun, biz biz olalım. Anne babanın bedduasını almayalım. Onlara her zaman tatlı söz söyleyelim. Selam, saygı ve sevgilerimle efendim. Hoşça kalın.